Hı. Evet, dalyamız başlıyor.
Toptan bunlar.
Yeniden başlıyor.
Çok bunlar, çok gelmiyorlar da.
Hı.
Ha, geldiler.
Hı hı.
Toptan toptan.
Oo.
Ne yapalım?
Karabaş niye gelmiyor?
O ölçüyor bak.
O da gelir belki. Şurada. Şey ya, bizim taklacı gene yok.
He?
Şey, bir şey söyleyeyim. Bizim taklacı gene yok. O bizim kuş. Heh. Şuna bak ya. Aa, onlar çatıya mı gidiyor? Çatıya gidiyor. Oo, ne oldu? Ne oldu? Ana bak Korem'le kangal yapmış oraya.
Oo, saatler olsun.
Teşekkürler. <laughs> Ay ne değişik bir kuş. Koray amca bak ne değişik bir kuş. Acaba şey yeni mi gelmiş bak.
Evet evet. O da taklacı bak, tepeli.
Valla.
Ha, o gün takla atan kuş vardı ya hani.
Aa. Hı hı.
Şu öbür caddeden geliyorduk. Çatıya iniyordu hani, çektik.
Hı hı.
O işte.
Evet. O mu?
Bak o uçsun, o da takla atacak.
Valla.
Vallahi. O da taklacı, o da.
Aa.
Güzel bir taklacı ama.
O teyze ne güzel lan, taklacı oluyor burası. Ay bir tane daha taklacımız oldu.
Dişiye benziyor.
Ha. Bak önüne yerleşti hayvan.
Erkek olsa araba eşi olur mu?
Valla. Ha.
Tam göremiyorum ama gözüm iyi çekmiyor hiç.
Nerede o? Ha gördüm gördüm. Arkadaşlar yeni taklacı gelmiş buraya. Uçarsa belki takla atarsa görürüz.
Diyorlar bak.
Oo. Takla atan mı bu Koray amca?
Eğer o gördüğünse atıyordur.
Hı hı.
Atmayabilir de.
Ha.
Bazı kuşlar taklacıları yavruda uçurmazsan büyüdüğünde takla atmaz.
Ha. Ha.
Tamam.
Tamam.
Yavrudan uçurman lazım böyle. Uçmaya başladığında hemen eğitim vermeye başlar. Kuyruğuna kuyruğunu çıkaramazsa kuyruğu elinde kalır.
Ha. Aa. Serçe. Arkadaşlar yeni taklacı gelmiş. O yani taklacı değil mi? Yani o kuş. Nerede o kuş ya? Aa, kaçırdım. Nerede o? Nerede? Ha gördüm gördüm şurada. Yanlış şey, bizim Arap gibi hani paçaları.
Evet.
O da dişi ya.
Güzel.
Dişi bu atar bence. %100. Bu dişi çünkü baksana.
Tam gördüm. Ha, gördüm.
Bak şurada arkadaşlar.
Bir şeye benziyor.
Dişi ya.
O da bir şeye benziyor.